Selam arkadaşlar, bugün bu bitkiyi yakından inceleyeceğiz. Yani bu bitki aslında çok e, hani halk arasında ve yörelere göre çok o kadar çok isim takılmış ki, yani ben e, ilk ilk evvela ne diyeceğimi şaşırdım açıkçası. Ama şeytan elması bana e, çok cezbedici geldi çünkü meyveleri ve dikenli oluşu e, sanki tam böyle ismi bu şekildeymiş gibi e, bir algı oluşturdu bana. Ama yine de ben yörelere göre isimlerini söyleyeyim. Buru çiçeği, abuzambak, abuzambak. Bostan karanfili, büyü otu, cin otu, kokorot, kokorotu, sihirbaz otu, şeytan tuzluğu, şeytan elması, şeytan otu, tatala, tatula, tatüle, datula, yeleşik, afyon otu, eşek dikeni, eşek otu, mandacık, mandalak, deli patpat. Yani e, o kadar çok isim takılmış ki farkındaysanız yani bitkide bir şey var e, yani bu bitkide bir e, anormallik var. Çünkü isimlere bakarsanız hep böyle delili dülülü, şeytanlı, işte ne işte bilim böyle bir bitkide bir hani oyun olduğu, bir numara olduğu belli arkadaşlar. Çünkü bu bitki zehirli. Baştan aşağı zehirli. Yani sapı, yaprağı, tohumu, meyvesi tümü zehirli arkadaşlar. Ama şöyle bir şey. Aynı anda da faydalı. Bazı dozlarda yani düşük orandaki dozlarda e, faydalı. Zamanında alternatif tıpta kullanılmış. E, i̇sterseniz detaylı bir şekilde anlatalım ama şunu kesinlikle ve kesinlikle söylüyorum bitkinin aşağıdan yukarıya kadar bütün yapısı zehirli arkadaşlar bitkinin bir kötü kokusu var yani genel olarak da yani bitkinin herhangi bir yerine yaklaşıp tokladığınız zaman e, kötü kokuyu rahatlıkla çekebiliyorsunuz kök kısmı uzun kalın ve lifli bir kök yapısı var gövdesi sağlam dik ve kalın bir gövde yapısı var Yaprakları ise pürüzsüz, soluk, sarı yeşil renginde. 8 ila 20 santim uzunluğunda. Yani geniş bir, yani şöyle söyleyelim, geniş yapraklı bitki türlerinden. Ama yaprakları kesinlikle acı ve mide bulandırıcı. Ve gerçekten de çok ağır kokulu. Çiçekleri trompet biçiminde yani bir boru formundaki çiçeklerden en fazla 6 ila 9 santim uzayabilen bir çiçekten bahsediyoruz. Yani beyaz kremimsi ya da işte biraz moru andıran bir yapısı var. Daha farklı da olabiliyor. Yani bazı bitkilerde biraz daha farklı olabiliyor ama genelde bu, bu tarz renklerde. E, oluşumu ise yani bir çiçeğin meyve dönüşümü ise Temmuz işte aylarında yani ortalama bir, ay, bir aylık bir süreçte de tohuma dönüşen bir meyve kesesi yani meyvelerin tohuma dönüştüğü bir kese haline gelmekte. Genelde yaygın olan yerler işte tahrip edilmemiş araziler, çayırlar, yol kenarlarında da görülebiliyor. Gerçekten yaygın bir bitki. Yani neredeyse her yerde karşılaşabileceğimiz bir bitki. Zaten siz de gözlem yaptıysanız yani bu bitkiyi tanıyanlar varsa biliyorlardır. Bütün alanda özellikle hayvanların dolaştığı alanlarda bütün otlar yeniyor, sadece bunlar kalıyor. Yani bunlara hayvanlar da dokunmuyor. Herhangi bir şekilde hiçbir şey, bunun bir yaprağını bile koparmıyor arkadaşlar. Ve çok arsız bir bitki. Yani bitki gençken eğer ki kesmek istesiniz, kestiğiniz bölgeden tekrar birkaç formda, yani birkaç şekilde birkaç bitki olarak tekrar çıkıyor. Böyle bir arsız bitki ve gerçekten de dirençli bir bitki. Uzun süre, uzun şartlarda kuraklık veya bol yağışa dayanabiliyor. Bazı bitkiler biliyorsunuz kuraklığa dayanamaz, bazı bitkiler bol yağışa dayanamaz. Bunda ikisi de var. Ve boyu 1,5 metrelere kadar büyüyebiliyor. Çok hızlı gelişiyor, çok hızlı ürüyor. Çok fazla tohum saçtığı için çok hızlı gelişen Yani etrafa etrafa çok hızlı yayılan bitki türlerinden biri. alternatif tıpta nasıl kullanılırmış? Yani nasıl ne yaparlarmış? Bunlarla ilgili birazcık bilgi vermek istiyorum. Parkinson hastalığı, astım, ağız kuruluğu, baş dönmesi, halüsinasyon ve komada kullanılır. Meyvenin suyu ise kepek ve saç dökülmesinde kullanılır. Tohumları hemoroid, egzama vakalarında kullanılır. Astım ve diş ağrısı tedavisinde de kullanılır. Tabii bunlar çok küçük dozlarda. Yani tıbbi dozun üzerinde kullanılması ölüme neden olabilir. uyuşturucu ve zehirli bir etkiye sahiptir. İsterseniz biraz etkilerinden de bahsedelim. Tabii bu kullanım dozuna göre değişmekte ama şöyle söyleyelim. yani ishal, baş dönmesi, e, yoğun bir kusma, mide bulantısı, karın ağrısı, e, halüsinasyon görmeler, e, çeşitli e, yerli yersiz, e, anlamlı anlamsız hareketler, e, yani küçük bir delilik yani hatta şöyle söyleyelim eğer çok yüksek dozda alındıysa büyük bir delilik vakası ya da en hani minimum bir hafta maksimum iki hafta gibi bir etki göstermesi insanın gerçekten bu bitkiden soğutan etkenlerden birisi arkadaşlar bununla ilgili bir sürü kayıt var arkadaşlar gelecek anlamda geçmişte yaşanmış ve günümüzde yaşanmış hala ve yaş hala daha yaşanmakta olan bir sürü hikaye var. İnternetten araştırıp siz de bulabilirsiniz. Rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Bitki tehlikeli bir bitki. Bu şekilde bu bitkiyi de gözlemlemiş olalım.